Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sudenaz. Bugün çok güzel bir videoyla geldim arkadaşlar. Bugün değişik aslında. Bugün kalemlik yapacağız arkadaşlar. Mesela evimizde böyle koyacağımız bir şey yok ve dağınık duruyor. O zaman bir tane kutu alıyoruz böyle yuvarlak. Ben hamur kutusu tercih ettim. Ve bunu kapağına gerek yok aslında. Ben iki tane yapacağım. Şöyle. Ve burada 4 rengim var. İstediğim renkle boyayacağım. Benim artan kalemlerim olduğu için bunlara <laughs> yer bulamadığım için yapacağım. Güzel olursa sizin yapmanızı önereceğim. Şimdi başlayalım. Bir de simle arkadaşlar böyle yapacağız. Ve renk karıştırıp böyle. Neyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Burada akrilik boyalarımız var. İlk önce bir tanesini şöyle alalım. Arkadaşlar bunları şöyle çekelim ki. Ay çok heyecanlandım ben ya. Şimdi mavi yapacağım ilkini. Şöyle. İlk önce maviyle boyayacağım arkadaşlar. Açamıyorum ben bunları ya. Arkadaşlar açtım. Ay elim boya yaptım. Neyse bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Şimdi sıkalım buraya birazcık. Yeter arkadaşlar. Yetmezse biraz daha ekleriz. Şimdi arkadaşlar şöyle sıktım. Şimdi bunu böyle full boyayacağız. İçini boyamamıza gerek yok arkadaşlar, çünkü içine kalem koyacağız zaten. Hadi başlayalım boyamaya. Bu fırçayla devam ediyorum. Bu arada bu 4 numaralı arkadaşlar. Şimdi şunun haline bakar mısınız? Bunu güzelce boyayalım ilk önce. Arkadaşlar şimdi ben boyadım şöyle ama istediğim renk olmadı. Çünkü biraz açıklıklar oldu ve bir daha üstünden geçmeyi düşünüyorum. O biraz kurusun ama <laughs> arkadaşlar. Şimdi ben diğerini boyayacağım. Şunu. Bunu benim olacağı için arkadaşlar, bu pembe olduğu için bunu da fuşya yapayım. Öyle olsun.
Şunu kurumaya bıraktık. Bu arada arkadaşlar eğer bunların üstüne böyle sticker istiyorsanız böyle biz koyabiliriz, koymayabiliriz. Bilmiyorum. Dursunlar. Şimdi fuşya rengimi yeter bu kadar. Biraz fazla gitti bile. Ve sonrasında sim dökeceğim arkadaşlar. Simi çok seviyorum çünkü. Şimdi boyamaya başlayalım. Arkadaşlar kurudu. Şöyle. Kurudu. Şöyle göstereyim size. Bakın bir kat daha geçeceğim zaten. Şuna bakar mısınız? Çok şey olmuş. Ben sağlı sollu yamuk boyamışım <laughs> birazcık. Ya şöyle şu maviyi güzel boyamışım ama ya. Ama bunu da üstünden geçeceğim ya. Bakın güzel olmuş. Bir kat daha boyayacağız yani arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk önce maviyle başlayacağım. Mavide zaten çok şey yok ama kamerada çok güzel gözüküyor ama açıklar var bakın. <laughs> Arkadaşlar bir de mavi ile sarı birleşince yeşil olduğu için bazı yerler yeşil bakın. O yüzden boyayalım bir kat daha. Mavi boyamız azalmış. Evet arkadaşlar ben bunu güzelce boyayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben bunları boyadım. İki kat boyadım bu arada. Mavi çok güzel oldu. Tam istediğim gibi ama pembe çok olmadı açıkçası. Neyse olsun, bir şekilde düzelteceğiz arkadaşlar. Ellerime bakar mısın? <laughs> Rengarenk oldu, çok komik oldu. Şimdi maviyi alıyoruz. Bunu biraz daha şöyle çekelim. Şimdi pembe ile turuncuyu karıştıralım arkadaşlar. Açamadım. Açılmıyor. Of. Açtım, başardım. <laughs> Şimdi <clears throat> pembenin üstüne sıkmayacağım arkadaşlar. Şuraya sıkıyorum.
Yeterli bu kadar. Şimdi buradan süngerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir tarafını pembe alıyoruz. Diğer tarafını turuncu alıyoruz. Şimdi bunları şunu bırakacağım. Şimdi şöyle birbirlerine karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar, ay düşürdüm. Şimdi böyle, ay niye düşürüp düşürüp duruyorum, boya gitti. Bir daha alalım, yapacak bir şey yok. Şuradan turuncu alalım. Şimdi bunun üstüne koyduk arkadaşlar ve diğer süngerimizle böyle şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, şunun tatlılığına bakar mısınız? Böyle üstüne sim dökmedim ama çok parlıyor gerçekten, ama güzel oldu. Tampalıyoruz. Tampon. Böyle böyle yapıyoruz. Şimdi biraz daha... Ben niye süngerler sürekli düşüp düşüp duruyorum ya? Turuncumuz bitti ya. Çok güzel oldu. Sim dökmeyeceğim galiba ben ya. Çünkü zaten parladı arkadaşlar. Bunun üstüne böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bildiğimiz sürüyoruz yani. Ay masayı batırdım. Allah inşallah çıkar arkadaşlar. Şimdi böyle böyle vuruyoruz işte. Evet, devam ediyoruz. Turuncudan biraz daha ekledim arkadaşlar. Biraz fazla mı aldık? Neyse şuradan. Şimdi şöyle şöyle diğer tarafına geçtim. Buraları bayağı yaptım. En son daha iyi düzeltirim ben. Buraları da az vardı zaten. İyice yedirelim. Evet arkadaşlar, bitti benimki. Şuna bakar mısınız? Güzel oldu. Değişik oldu bence. Şurada biraz kalmış ama olsun. Bence çok güzel oldu yani. Siz de evinizde yapmalısınız. İsterseniz sulu boyayla da yapabilirsiniz. Denemedim ama büyük ihtimalle olur. Çünkü akrilik boyayla olduğuna göre olabilir. Deneyebilirsiniz yani. Güzel oldu ya. Değişik oldu. En son zaten kalemlerimi koyup gösteririm nasıl durduğunu. Şimdi pembeye geçiyoruz. Bu biraz kaldı ama olsun. Şimdi maviyle turuncu yapacağız arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Bir tane mavi, bir de turuncu. Çok küçük. Şimdi bunları şöyle yapalım. Yapmayacağım bu sefer. Değişiklik olsun. Bir tarafını buraya, bir tarafını buraya. Şöyle. Şimdi tamponluyoruz. Biraz daha turuncu ekleyeceğim çünkü çok mavi oldu. Şu üstüne ekleyelim. Böyle vuracağız işte. Evet arkadaşlar, bunu da boyadım. Sim de döktüm. Şöyle biraz çırpacağım. Çok güzel oldu ikisi de. Kesinlikle evde yapmalısınız arkadaşlar. Ben bu arada masamı toplayacağım. O kadar dağıldı ki. Şöyle hafiften göstereyim. Çok dağıldığı için hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi topluyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Çok güzel oldu. Kesinlikle evde yapmalısınız. Bu arada böyle değişik stickerlar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim böyle stickerlarımız vardı ama biz koymak istemedik. Bunları bu arada kendimiz yaptık ve çok güzel oldu. Bunun videosu da gelebilir arkadaşlar. Sticker yapıyorum videosu. Şimdi size kalemlerimi göstereceğim. Bakalım nasıl durduğunu görün. Şöyle elime 4 tane aldım. 4 tane geldi ama. Evet. Beşinciyi de koyalım. Beşinci sığmıyor arkadaşlar. Çünkü bunlar biraz büyük. Bunu da bu tarafa koyalım şöyle. Şuraya bir tane daha koyalım. Şöyle. Böyle duruyor arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle evinize yapmalısınız. Evet. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.